Şey için. Hayri görsün diye şöyle bir dolaştık. Sonra köye gittik.
Burada kumaşçılar var biliyorsunuz.
Tabii ki e, uzun bir süreç oldu. Biz iki bin on dörtte restorasyonlara başlayıp da iki bin on beş yılında restorasyonu bitirdik. Restorasyonun işlemleri bittikten sonra UNESCO e, kalıcı Dünya Kalıcı Miras Listesi'ne başvuruda bulunduk. iki bin on beşte de bizim bulunmuş olduğumuz başvuruyu UNESCO e, görüşmeye aldı ve bizi iki bin on beş yılında da tabii ki bizim restorasyonları tamamlamamızın sonucunda da biz UNESCO'ya başvurduk. UNESCO listesine girebilmek için tabii ki UNESCO da bizim başvurumuzu değerlendirdi ve UNESCO Dünya Kalıcı Miras Listesi'ne geçici olarak aldı ve o süreçten bu sürece bu yolculuk başladı. Tabii ki buradan biz görüşmeler yapıldı. UNESCO'dan gelindi, Kültür Bakanlığı'ndan gelindi. üç beş, e, görüşmeler sonucunda ondan sonra bu iki gün önce de yapılan bir toplantı sonucunda bizim Ulu Camimizi Dünya Mirası olarak, dünyanın merkezi Sivrihisar olarak dünyanın merkezindeki Ulu Camimizi dünyanın miras listesine almış olduk kalıcı olarak. Yani biz de burada bir daha ecdadımızdan kalan değerlerimizi tüm dünyaya tanıtabilmek için, e, güzel bir adım oldu ve bugün kalıcı olarak dünyanın tanıdığı, UNESCO'nun kabul ettiği bir eser haline gelmiş oldu. Yani tabii ki bu çok büyük bir güzel bir olay. Yani sonuçta ecdadımızın bize yıllar, sekiz yüz yıl öncesi bırakmış olduğu bir eser bu. Biz bunu elimizden geldiği kadar iyi, e, restore edip iyi bakmak, baktık ve bugün de bu ecdadımızın bize bıraktığı mirası dünyaya tanıtabilmek, dünyanın erişebilir, dünyanın bu mirası kabul etmesi çok güzel bir şey, onurlandırıcı bir şey. Tabii ki, e, geri dönüşler de çok güzel oluyor. Tabii ki, e, ben size şöyle söyleyeyim, bir binanın ömrü elli altmış yıldır. Bugün burada sekiz yüz yıllık bir eser, bir tarihi eser burada ziyaretçilerini bekliyor. Ben buradan her Ulu Cami, zaten Ulu Cami Türkiye'de, e, ahşap camidir. Türkiye'de beş tane ahşap camimiz var. En büyük ve en eskisi bizim Sivrihisar'da bulunan Ulu Camimizdir. altmış yedi sütun üzerinde kurulu. E, tamamen ahşaptan oluşmuş. İçerideki minberi bile geçme usulü cevizden yapılmış çok değerli bir eserdir. Herkesi bu dünya mirasını görmeye ve o atmosferi yaşamaya davet ediyorum.
E, dizinin sayesinde Sivrihisar'ı daha da çok benimsedik.
E, bu bulunduğumuz oldu- e, bulunmuş olduğumuz mekanı da e, zaten bir Ramazan ayının e, bir teravih namazının kılınması e, bölümünde buraya tanık olduk. E, biz de yani o filmin etkisiyle buradan daha da çok etkilendik. E, buraya ziyarete geldik arkadaşlarımıza. Çok da fazlasıyla e, yani beğendiğimiz yeri hoş da bulduk. Beğendiğimiz yeri hoş da bulduk. Yani
Ee, son olarak Dünya Mirası listesine de katıldı. Bunun hakkında ne düşünüyorsunuz?
tabii tabii. Ee, UNESCO'nun Dünya Mirası Listesi'ne girmesiyle biz bundan çok daha da gururlandık, daha da onurlandık. Ee, yani ülkemiz adına, Sivrihisar adına e, bu tarz yerlerin dünya mirasında bulunmasını, tanıtımında e, yani bekleriz. Bu tarz yerlerimiz bizi daha çok onurlandırır, gururlandırır. Biz buraya e, Manisa'dan geldik. Dört arkadaş. Gururlanırız, onur duyarız ülkemizde.
Eskişehir'i nasıl buldunuz? Kısaca bundan bahsedin.
E, Şimdi Eskişehir'i e, hep bildiğimiz kadarıyla, duyduğumuz kadarıyla e, ku- e, şeyimizi aklımıza canlandırıyorduk. Ama gezdik, gördük, beğendik. Gelmeyi düşünen tüme gelsinler, onlar da bizim gördüğümüz güzellikleri görsünler. Pişman olmayacaklarını düşünüyoruz. Herkesi de bekleriz. Yani.
İşte UNESCO'dan e, ödül de aldı. Oraya da girdi. Yani çok eski yapılı bir camimiz. E, bin iki yüz yetmiş dört yılında yapılma. Hatta biz kışları geldiğimiz zaman kesinlikle üşümezdik. Dışarı soğuk olurdu, içerisi ılık olurdu ve ısıtma tertibatı yoktu o zamanlarda da. Yani caminin tarihi şeyi çok eskilere dayanık. O içerideki işte Ayetel Kürsü'nün e, çivisiz oluşu. Onu çoğu insanımız bilmiyor. Geliyor, gidiyor, görüyor, bakıyor. Hutbe var diyor ama hutbenin kenarında o şekilde çivisiz oluşu. Çok ilginç tarafı o. Bizim Sivrihisar'ımız çok eskiye dayalı. Tarihi eserlerimiz çok bizim. E, şimdi işte bir de Gönül Dağı çekimi başlayınca bizim Sivrihisar'ımız daha fazla gelişti. Çok da güzel oldu. Çok e, aşırı akın eden var dışarıdan. E, belediyemizden de Allah razı olsun. E, belediye başkanı çok güzel çalışmalar yapıyor. Onların sayesinde de e, Sivrihisar bayağı gelişti.